Sevgili dostlar merhaba. İlginizi çekeceğini düşündüğüm arşivlik bir video hazırlamaya çalışacağım sizlere. Bu video önemli sevgili dostlar. Bunu kaydedin, paylaşın. Bol bol paylaşmanızı rica ediyorum. Yorumlarla da destek olun lütfen. Son zamanlarda ülkemizde Kemalizm, Kemalistlik gibi söylemler hedef gösterilerek yüksek volümden, yüksek perdeden bir şeyler söyleniyor. İşte Fatih Tezcan gibi tipler, Furkan Bölükbaşı gibi tipler, Halil Konakçı gibi tipler falan. Bunun son halkası şu afralı tafralı ortalıkta ben ikinci Abdülhamit'in torunuyum diye gezen, beni de engelleyen Kayıhan Osmanoğlu diye bir arkadaşımız var. Şimdi bu arkadaşımız en son demiş ki Osmanlı'ya dil uzatan vatan hainidir. Kemalizm elbet yıkılacak. O gün geldiğinde tekbirlerin heyecanı sizi de yakacak şeklinde bir ifadede bulunmuş. Nasıl bir hayal görüyorsa artık, nasıl bir rüya görüyorsa daha doğrusu, ya Osmanlı'nın yıkıldığından, tarihteki görevini tamamladığından, tarih sahnesinden çekildiğinden haberi yok bu arkadaşın. Artık onun yerine Türkiye Cumhuriyeti Devleti olduğundan haberi yok ki bu devlet yeri geldiği zaman, zamanı geldiği zaman bunu hatırlatacaktır elbette bu arkadaşlara. Ya da başka bir niyeti var bunun. Şimdi ülkemizde iki tane mahalle yaratıyorlar. Atatürk düşmanları Atatürk'e sövüyor. Osmanlı düşmanları Osmanlı'ya sövüyor. Böylelikle karşıt iki mahalle yaratıyorlar ve bundan nemalanıyorlar. Yani bunu yapmasalar dikkat çekmeye çalışıyorlar bu şekilde. Bunu yapmasalar aç kalır bu arkadaşlar. Karşıt kutuplaşmış iki mahalleyi diri tutmaları gerekiyor. İşin kötü tarafı, daha doğrusu komik tarafı, beni de Osmanlı düşmanı ilan ediyorlar. Lan oğlum ben Osmanlı düşmanı falan değilim. Ben Osmanlıcılık tatavasıyla öyle yalandan, tırışkadan Osmanlıcılık bahanesinin arkasına sığınıp Atatürk düşmanlığını körükleyenlere düşmanım. Birbirimizi iyi anlayalım diye altını çizerek söylüyorum bunu. Tamam mı? Şimdi bunlar böyle Kemalistler şöyle, Kemalistler böyle, Kemalizm odur budur diye sürekli üst perdeden konuşmaya başladılar ya. Ben sizi milli mücadele yıllarına götüreceğim sevgili dostlar. Bu videonun bu noktadan sonrası ilginizi çok çekecek. Bugün bu arkadaşların söylemleriyle ne kadar paralel söylemler sizlere aktaracağım. Şaşıracaksınız belki de. Bilenleriniz muhakkak vardır ama bilmeyenleriniz illaki şaşıracaktır. Milli mücadele yılları. Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde insanlar var olma mücadelesi veriyor kelle koltukta. Geriye dönmeyi düşünmeden cepheye koşuyor. Vatanını savunuyor insanlar. Bakıyoruz mesela on dört Temmuz bin dokuz yüz on dokuz Alemdar Gazetesi İslam kilidinin anahtarını İngiltere'nin güvenilir eline teslim etmekte. İslam alemi için hiçbir tehlike yoktur. yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz Sabah Gazetesi. İngiltere en büyük İslam devletidir.
on dört Ağustos bin dokuz yüz on dokuz Alemdar Gazetesi. Dünyanın en adil, en namuslu, en haşmetli devleti olan İngiltere. Bunu Refi Cevat Ulunay atıyor. Bu kişi de o yüz ellilikler listesinin meşhur isimlerinden bir tanesi. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz on dokuz Alemdar. İstiklal diye bağıranlar kötü niyetlidir. Bunlar gazete manşetleri ha, bu topraklarda yani. İnsanlar cephelerde vatan müdafası yapıyor. Atılan manşetler bunlar sevgili dostlar. yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz on dokuz Peyam Gazetesi. Anadolu'nun yeni celalileri milliyetçiler diye manşet atmış. on bir Ekim bin dokuz yüz on dokuz Renin adına da çıkan bir mecmua. Mustafa Kemal Paşa Anadolu'da bir hak hareketi milliye vücuda getirmeye çalışıyor. Bu ne çocukça hayaldir. Bütün cihanın kuvvetine karşı harpten ezilmiş olan zavallı Anadolu'nun kuvvetle kafa tutmasının ne hükmü olabilir? Bu arada bu Yeşke'nin İngiliz belgelerinin sayfa yüz kırk ikisinde de verilmiş arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dokuz Peyam. Kurtuluşumuza en son darbe bu milli harekettir. Manşetlere bakın sevgili dostlar. Kemalistlere öfke kusuyorlar manşetlerden. on dört Kasım bin dokuz yüz on dokuz Peyam. Mustafa Kemal ve Rauf Bey ikbal hırsı içindedirler. Siyasetten habersizdirler. Milli kuvvetler ateş olsalar cirimleri kadar yer yakarlar. Kemalistlere diyorlar ha bunları bu arada. on dokuz Kasım bin dokuz yüz on dokuz Alemdar. Çarıklı mavzerli bir heyetin kuru sıkı tehdidiyle iş yürür mü? Kemalistlere diyor. sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi Peyami Sabah. Anadolu'da ne yaptığını bilmeyen Mustafa Kemal ve arkadaşlarının hareketine öncelikle son vermesi gerekir. Kemalistlere diyor. dokuz Ocak bin dokuz yüz yirmi Alemdar. Bizim için tutulacak yegane kurtuluş yolu mütareke sonrası hemen İngiltere Devleti ile beraber yürümek için siyasi teşebbüste bulunmaktır. üç Şubat bin dokuz yüz yirmi Peyami Sabah. Fenalığın kaynağı Kuvayi Milliye'dir. Kemalistlere söylüyor. iki Mart bin dokuz yüz yirmi Peyami Sabah. Kuvayi Milliye ancak çetecilik yapar, vurur, kırar, geçirir. Kemalistlere söylüyor. beş Mart bin dokuz yüz yirmi Alemdar. Bilmiyorlar ki İngiltere tehdide gelmez ve biz bunu yapmakla kendimizi büsbütün mahvederiz. Hafız İsmail diye biri söylüyor bunu. yedi Mart bin dokuz yüz yirmi Peyami Sabah. Dost bir devletin, yani İngiltere'nin diyor. Dost bir devletin aleyhinde bulunan Mustafa Kemal cezalandırılmalı. Baba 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 baba. Ve on beş Mart bin dokuz yüz yirmi Alemdar. Bir takım sorumsuz ve durumu kavramayan bazı askerlerin milli hareket adına takındıkları, e, taktıkları nutuklarla Attıkları nutuklarla pardon, bütün çıkarlarımızı mahve berbat etmektedir. Asaf Muammer söylüyor bunu. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi Alemdar. Hükümet Kuvayi Milliye adı altına sığınan bu haydutların, Kemalistlerden bahsediyor. Bu haydutların kafasına bir yumruk indiremiyor diyor bu hükümet diyor. yirmi iki Mart bin dokuz yüz yirmi Alemdar. Kuvayi Milliyecilerin kafalarına vurmak lazımdır diyor. yirmi üç Mart bin dokuz yüz yirmi Alemdar. Tek çarenin galiplerle uyuşmak ve anlaşmak olacağı bu kafasızlar olacağını bu kafasızlar ne zaman anlayacak diyor. yirmi üç Mart bin dokuz yüz yirmi Alemdar. Yunanlılar bugünkü galiplerimizin bir müttefikidir. Onlara karşı yapılacak bir hakaret, hareket büyük devletlerin kızgınlığına, kırgınlığına sebep olabilir diyor Alemdar gazetesi. Keşke Yunan galip gelseydi diyenlerin fikir dünyası bak bu da. dört Nisan bin dokuz yüz yirmi Alemdar. Milli teşkilatı yok etmek millet için var olma meselesidir. Dahildeki Müslümanlar bilmelidir ki o alçaklara karşı çıkanlar dine, halifeye, millete unutulmaz hizmetlerde bulunmuş olacaklardır. Baba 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 baba. yedi Nisan bin dokuz yüz yirmi Alemdar. Ahmet Anzavur Bey'in şimdiye kadar gösterdiği gayret ve kahramanlık ileride görülecek kıymetli hizmetlerine de bir delildir. Ahmet Anzavur Bey'in bugün de bir resmini yayınlamak suretiyle sayfalarımızı süslüyoruz diyor. Saray, İstanbul hükümeti Kuvayi Milliye'nin üstüne Anzavur ordularını yollamıştı. Hatırlıyorsunuz değil mi bunu dostlar? Sayfalarını süslüyorlar Anzavur Bey'le. dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmi Peyami Sabah. Ciddi bir hükümet Kuvayi Milliye denen bu serserilerin hakkından gelir diyor. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Peyami Sabah. Düşmanlar Teşkilatı Milliye'den bin kere daha iyidir. Keşke Yunan galip gelseydi diyor. <laughs> Onun bir diğer şekli yani. Cinsini sevdiğim cinsine çekiyor işte. yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmi Alemdar. Anadolu Kemalistlerden temizlenecektir diyor. Bak bak. Duyuyorsunuz değil mi? Bunlar gazete manşetleri ha sevgili dostlar. yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz yirmi Peyami Sabah. Büyük Millet Meclisi küçük heriflerin eseridir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bahsediyor. beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi Peyami Sabah. Anadolu'nun henüz istilaya uğramayan yerlerini Mustafa Kemal'lerden, Ali Fuat'lardan, o ipsiz, sapsız, akılsız, fikirsiz zorbalardan, canilerden temizlemelidir. Yunan'dan falan temizlemelidir demiyor ha, Kemalistlerden temizlemelidir diyor. Kan, can, mal ve ne pahasına olursa olsun temizlenmelidir diye manşet atıyorlar. Kime benziyor şimdi bunlar? Şöyle günümüzde bir karşılaştırın bakayım. Bingo. Cinsini sevdiğim cinsine çekiyor.
<laughs> Bitmedi, az kaldı. sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi Alemdar. Yunanistan kısa zamanda Kemalistler denilen çapulcuları tamamen tenkil, edele, te-, tenkil edecektir, tepeleyecektir diyor yani. beş Kasım bin dokuz yüz yirmi Ferda. Ayaklanmak için sebep yoktur. Fransızlar bizim iyiliğimizi istiyorlar. Halil Konakçı diyordu ya, Fransızların hakimiyetinde ezanlar Arapça okunuyordu falan diye. Hani keşke Fransızlar galip gelseydi diyemiyor da öyle söylüyor o da. Bak bin dokuz yüz yirmide manşeti var. Aynı Halil'in ağzıyla manşet atmışlar. yirmi Aralık bin dokuz yüz yirmi Ferda. Kuvayi Milli adı altında meydana atılmış soyguncularda bir varlık hissedenlere diyorum ki milli ve çeteci, soyguncu ve yağmacı demektir diyor. Kemalistlere diyor. Kemalistler soyguncu ve yağmacıdır diyor. Kim o Kemalistler? İngilizlerin Mustafa Kemal önderliğinde Anadolu insanının verdiği mücadeleye Kemalistler ordusu diyor. Kemalistler lafı zaten oradan geliyor. Hiç sevmiyorlar yani Kemalistleri. Ey Türk milleti, fıtrat değişti sanma, sadece isimler değişti. Bugün Kemalizm aşağı, Kemalistler yukarı, Kemalistler öyle, Kemalistler böyle diyenlerle ne kadar paralel değil mi bu manşetler? Ne kadar ilginç. Şimdi bu manşetleri atanlar sevgili dostlar, Yunan galip gelsin, İngilizler iyidir, İngilizler öyle İslam devletidir, en büyük İslam devletidir diye manşet atan bunlar var ya. Milli mücadeleyi Vahdettin başlattı diyenlere gidin bir sorun bakalım Vahdettin bunlara ne yapmış? Ya ben ne yaptığını söyleyeyim size. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere milli mücadeleyi yöneten onun silah arkadaşları için idam fermanı yayınladı sarayımız, sultanımız, efendimiz, Padişah Vahidüddin Han Hazretlerimiz. Normalde bunların asılması lazım değil mi? Burada aklı olana çok güzel mesajlar var sevgili dostlar. Bu adamlar neden Atatürk'e düşman, neden Cumhuriyet'e düşman, neden bu Kemalistlere düşman diye şöyle bir düşünmek lazım. Düşünen de cevabını hemen bulur zaten. Haydi bakalım. Videomda bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Hasta hasta video çektirttirdiniz bana ya. Paspasla video anlattırdınız bana ya. <laughs> Hadi eyvallah.